Merhaba arkadaşlar, farklı içerikler için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir gün uyandınız, cep telefonunuz bozulmuş ve yedek telefona ihtiyacınız var. Eski telefonunuza sim kartınızı taktınız ve size ağda kayıtlı değil hatası veriyor. Bunun nedeni 7 yıl boyunca sinyal alınamayan cep telefonları İMEİ havuzundan çıkarılıyor ve iletişimi kesiliyor. Bunun sonucunda telefonunuzu açtığınızda ağda kayıtlı değil hatası alabilirsiniz. Sakın heyecanlanmayın. Aslında çözüm çok basit. Herhangi bir imei kopyalama, kraklama, medya yükleme vesaire yapmadan bu videomda imei numaranızı tekrar aktif hale getireceğiz. Tamamen yasal ve ücretsiz olarak. Telefonunuz çalıntı değil ise sorun yaşamayacaksınız. Şimdi hızlıca size anlatacağım. www.turkiye.gov.tr adresine giriyoruz. Sağ üstten giriş yap tuşuna basıyoruz. TC kimlik no'nuzu ve e-devlet şifrenizi yazıp giriş tuşuna basıyoruz. Gelen ana ekranda arama kısmına 7 yıl ve üzeri yazdığınızda hemen altında 7 yıl ve üzeri kullanılmayan cihaz kimlik bilgilerinin tekrar kayıt altına alınması kısa yolu çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Gelen ekranda işaretlediğim bir nolu onay sekmesini seçiyoruz. 2 numaradaki devam et butonuna tıklıyoruz. Bu sayfada gördüğünüz gibi onaylanmış eski başvurularım bulunuyor. Biz yeni başvuru sekmesine tıklıyoruz. Son olarak 15 haneli imei numaramızı giriyoruz ve başvur butonu ile devam ediyoruz. Aslında bu kadar basit. Telefonun sizin adınıza kayıtlı olması şartı yok. Herhangi bir ücreti yok. 1-2 saat içerisinde telefonunuza ait imei tekrar aktif hale gelecektir. Gerekli kısa yolları açıklama kısmına bırakıyorum. Lütfen kanalıma abone olarak bana destekte bulunun. Başka içeriklerle görüşmek üzere.